Wilson'un kuzeninin saçı turuncu oldu arkadaşlar. Gelme gelme sakın gelme. Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson kuzeni Hasan amcanın saçını turuncuya boyadım arkadaşlar. Efsane oldu. O da ne kadar yıkarsa yıkasın geçmedi. Çünkü kalıcı boyayla boyadım ve geçmeyecekti arkadaşlar. Bu arada oyunda bitireceğiz. Dark Riddle yeni güncellemesi oynuyoruz. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, ilk önce polisin yanına gitmek istiyorum. Selam, ne haber polis bey? Evet arkadaşlar, bugün ne yaptım biliyor musunuz? Gece uyurken Hasan amcanın saçını turuncuya boyadım. Bakalım tutmuş mu, nasıl olmuş çok merak ediyorum. Hasan amcanın yanına gidiyorum. Acaba nerede? Hasan amca neredesin? Tuttu mu boyan? <laughs> Bir de artık yıkasa bile çıkmazdı o boya. Çünkü o kadar çok şey yaptım ki ben onu. Bol bol sürdüm. Aa! Arkadaşlar inanmıyorum ama bak tamam ya. Tamam ama beklesene be. Aa. Evet arkadaşlar, Wilson'un kuzeninin saçını turuncuya boyadım. Allah kaçın ama. Ondan sonra yakalamasın. <laughs> Yakalanmayalım, tam eğleniyoruz. Üzülmeyelim bari ardından. Ay. Ay, son anda çatıdan girdim. O çatıdan giremiyor. Ha, ha, ha. Neyse şimdi bu dolabı açalım. Evet, hemen dolabı açtım. Şu pili ve beyaz anahtarı aldım. Ne yapacağız? Ay, geliyor mu? Bilemedim şu an. Wilson'un kuzeninin saçı turuncu oldu arkadaşlar. Bakın az önce kafasına bastım. Umurumda bile değil. Al sana turuncu anahtar. <laughs> Sana turuncu anahtar armağan ediyorum. Hediye ediyorum daha doğrusu. Şimdi şu ağacın içine gireceğim ve ağacın içinden bir tane buz kapanı alacağım. Alayım ben bunu. Ama almıştım ya. Geliyor, al işte. Almıştım ya. Niye böyle yaptınız ki şimdi? Aa. Biz de sanırım 10 saniyelik bir şeyde duruyoruz. Donmada. Pili var mı bunun? Yok işte. Al işte, yakalandık. 2 ve 3 tane pilim oldu. Şimdi buradan hemen çıkıp oraya atlayacağız. Hazır mısınız? Şşş. Sesli olun. Hadi bakalım, hiç kovalamayacak. Öyle yapmaya çalışalım. Hiç kovalamamaya çalışalım. Kovalattırmamaya çalışalım kendimizi. Tamam mı? Anlaştık. Evet. Hiç yakalanmayacak mıyız? Diyelim biz ona. Ya kovalanmamaya çalışacağım. O beni kovalamayacak. Kaçmaya çalışacağım. Gözükmemeye çalışacağız. Aynen.
Şimdi bu ne? Burada görevler de varmış. Ama yapmayacağım. Bay Taso'yu öfkelendir diyor. Ben bu görevi hiç anlamadım. Bay Taso kim? Evet, Bay Taso kim arkadaşlar? Mahallede olmayan biri diye biliyorum ben. Ama polis de olabilir. Ben şimdi silah alıp güzel güzel polisi öfkelendiririm. Evet. Ay kovalıyor. Kaybettik. 5 hakkımız var. Evet, zaten ben bayağı bir şey yapıyorum. Ona kaçarken zorlanıyorum. Şimdi bunları bir alalım. Ya yeter ama bıraksana peşimi. Ne yaptım ben sana? Derdin ne kardeşim senin benimle ya? Aa, git be. Manyak. Tamam, evet. Şunu da bir şarj mı etseydik? Giymek dedim. Ha. Sakin ol. Sakin ol. Evet, ben hemen burada işimi halledip gideceğim. Amacım seni dondurmak değildi. Merak etme. İki tane de şuradan. Şuradan iki tanecik. İki tanecik ya, ne olacak? Pil alayım ben. Ve gidiyorum. Yok yok yok, bir şey yok. Hemen gidiyorum. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi şimdi aşağı indik. Bay Taso'yu öfkelendireceğiz o zaman da. Hazır mısınız? Bay Taso ya alışverişçi ya da polis arkadaşlar. Ya onların ismini bilmediğim için. Bay Taso bakalım bu muymuş? Bay Taso kim? Aa, ben bilmiyorum ki Bay Taso'nun kim olduğunu söylemiyor. Şu sanırım. Büyük ihtimalle bu. Git. Aa, öfkelendirdik mi? Aa evet! Böyle öfkelendiriyormuşuz. Tamam, bir eşya atarak. Bunu atarsam ne olur? Uy, yine öfkelendi. Tamam, güzel güzel. Tamam, güzel gidiyoruz, evet güzel. Ama sen nereye geliyorsun dostum? Sen nereye geliyorsun? Aa. Sanki bir şey yaptık ha. Alt üstü şey yaptım yani. <laughs> Bay Taso'ya eşya attım. Hemen de Bay Taso da beni hemen polise şikayet ediyor bakıyorum. Ya bugün de turuncuya boyadım saçını işte dediğim gibi. Nasıl oldu arkadaşlar olay? Şimdi salonda yatıyordu bu. Tamam mı? Aklıma Cadılar Bayramı fikri geldi. Bu adam normal geziyor. Ya kostüm giyiniyor ya makyaj yapıyor. Ama saçı hep kahverengi. Cadılar Bayramı'na özel renk olan turuncuya boyarsam çok daha tatlı duracağını düşündüm. Ve turuncuya boyadım. Ama o ne yaptı? Bana sinirlendi. Bana sinirlenmekten başka bir şey yapmadı. İyilik de yaramıyor. Aa. 91-46.
9146 şifremiz bu. Buna bak. Bana bak. Gelme, gelme, sakın gelme. Oha! Oo! Arkadaşlar nasıl yaptım? Yok artık. Kılıç kullandım. 91 46 idi. Evet. Ay inanmıyorum. Polis bunu görmesin. Ay çok kötü. Adama kılıç soktum. Neydi işte 91 46 tamam. 91 46 güzel. Evet şimdi buradan mavi kartı aldım. Sonra o ne? Ha bir kapan bir de <laughs> ne mantıksız bir şey ya. Kapanın üstüne neden elma koyuyorsun? Oo, ben böyle bir şey görmedim. Neyse evet bu artık bizim işimize yaramayacak bir şey. Bunu atıyorum. Bu kalsın. Bu da kalsın, artık buna da ihtiyacım yok ama yine de şurada kalabilir. Cımbızın yerine de bunu koydum. Ne oluyor? Havadan eşya düşüyor. İmdat. <laughs> Bu arada ben bir şey denemek istiyorum. Şu dolaplardan birinin içine girebiliyor muyuz? Oo, girdik. <laughs> İnanmıyorum. Girdik, girdik, girdik. Ama bir dakika, ben burada bug'a girdim. İmdat. İmdat, bir dakika, yakalanmam gerekiyor. Yardım et. Yardım etsene be adam. İşte bak buradayım. Bak buradayım, buradayım. Hadi gel. Arkadaşlar ne yapalım, kapan var mı? Bizde yok. Alo burada <laughs> geliyor. Teşekkür ederim. İşte bak aşağıdayım ama yukarıda değilim ki. Heh. Şunu bir atalım. Aa, alayım ben bunu geri. Öf arkadaşlar olmuyor ya, ne yapacağız? Şu cımbızla atsak olur. Hadi çıkmak istiyorum ya. Bir daha asla dolabın içine girmeye çalışmayacağım. Ne kadar gıcık bir şey ya. Allah'ım. Attım. Ya. İnatla yapıyorsunuz değil mi ya? Allah'ım ya Rabbim. Çok gıcık. Of. Sinirim bozuldu. Şimdi eğilemiyorum değil mi?
Yavaşça çıkmaya çalışıyoruz. Yavaşça. Tabii çıkamıyoruz, o ayrı bir mesele ama alayım ben bunu geri. Of, ay ne oldu? Gitti ya, al işte kayboldu. Ya ama neden? Ne yapacağız? Menüye dön diyorum. Evet, oynamaya devam ediyorum. Oh be, geri geldik. Sonunda şükürler olsun. Şimdi mavi kart, evet burada, güzel. Allah'tan attığım eşyalar var bari. Değil mi yani? Evet. Şimdi alıyorum hemen. Şifremiz 9643. Ben niye buraya geldim ya? 9643. Bir dakika. Şu makine var. Ha. 9641. <laughs> Mahvettik makineyi ya. 9643. Dan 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 dan. Dondum. Dondurdular. İnanmıyorum. Kim bu cesareti bulabilir? <gasps> Bir dakika. O silah olmadan oyunu bitiremiyoruz ki. Dikkat edelim de. Durdu mu makina? Ay durdu durdu. Oh iyi. Şimdi hemen üst kata çıkıyorum hazırsanız. Çıkalım. Hemen o silahı alıp geleceğim arkadaşlar. Lar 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 lar. <laughs> Alamayacağım ya da. Hemen gidiyorum. O silahı almam gerekiyor benim çünkü. Üst kata çıktığım için artık kilitler yok. Yani anahtarlar var ama kilitler yok diye biliyorum. O yüzden arkadaşlar ne yapıyorum? Hemen üst kata çıkıyorum. Üst kattan da mavi, yok mavi diyorum. Silah. Evet, mavi silah. Mavi silah alıyorum. Çıktım. Buradan bir tane camı kırmak için bir şey alıyorum ve atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi açmadığımız kilitler haricinde kilit yok. Yani açtığımız kilitler hala duruyor. Onun dışında arkadaşlar evet, silah aldığım için artık gidebilirim bence.
Hemen açtım, yine kilitsiz. Evet, şimdi geri geldim ve burada tekrardan mavi kart var. Aslında kilit yok diyecek. Aynen, kilit yok. 12.34 şifremiz. Aynen, yok kilit. Bu da durmuştu zaten. En son bunu açmamıştık. Hemen bunu açıyorum. Şu makineyi de bozmak istiyorum ya. <laughs> Bozuk. İyi bari, hem bozduk hem de durdurduk. Şimdi hemen buna ateş ettim. Elektrik alanının bağlantısını kesmiş oldum böylece. Şimdi hemen buraya geliyorum. Biliyorsunuz Wilson kuzeni Hasan amca mahkumken onu polise yardım etmek amaçlı buraya hapsetmiştim, hatırlarsınız. Arkadaşlar oyun boyu çıkamamıştı. En sonunda tabii ki de kurtardım onu. Çünkü acıdım yani. Yazık. Şimdi burayı da açtığımıza göre bir tek şey kaldı. Bana oraya takacağım. Oradan da suyu çekene kadar, aynen su gidene kadar Luxy'nin anahtarını etkinleştireceğim, aktifleştireceğim. Şimdi hazırsanız hemen Luxy'nin anahtarını buraya taktım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi de bir tuşa basarak onu aktif ediyorum. Gelmedi daha. Heh, geldi. Hemen Luxy'nin anahtarımı alayım. Ay geliyor yalnız. Wilson kuzeni de geliyor bir yandan. Bir dakika, son kez şunu ateş ettim. Aa, pil yok diyor. Al sana pil yok. Pil olmaz mı kardeşim ya? Bir insana pil neden olmaz ya? Ya pil neden olmaz ya? Hatta bir tek Luxy'nin anahtarı var. Neyse zaten diğerleri lazım değil. Yapmayın arkadaşlar böyle ya. Bu ne? Gözlerin içine düştüm. Of ya arkadaşlar, gözlerin içine düştüm. Başıma gel. Bu ne? İnanmıyorum. Arkadaşlar Dark Riddle'da hiç girmediğimiz bir yere girdim. Dark Riddle'daki yeni gizemli yer arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu anda Dark Riddle'da hiç girmediğimiz çok gizemli bir yere girdim. Bunun sonu nereye gidiyor acaba? Çok merak ediyorum. Hemen geçiyorum. Evet. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece orası yeni yer. Yani başka yeni yer olarak bir yer yok yani. Hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, Chapter 3'ü de heyecanla bekliyoruz tabii hepimiz. Umarım Chapter 3 en kısa sürede gelecek ve ben de size Chapter 3'ü gösteren ilk kişi olmaya çalışacağım. Ya umarım başarabilirim yani bunu.
Şimdi o zaman ne yapalım? Bunu şöyle bir... Evet, şimdi hemen kırmızı anahtar kartını takıyoruz. Tabii ki şu geçidin aktifleşmesi için gördüğünüz gibi merdivenler falan da çıkmadı. İkisi gerekiyor. İkisinin karışımı olmak zorunda ve o düğmeye basmak zorundayım ikisi varken. Yoksa hiçbir türlü geçit açılmıyor maalesef. Şimdi bakın öyle gözüküyor ama şu an düğmeye basmadan ben geçit açılmıyor gördüğünüz gibi. Hazırsanız bastım. Hayırlı olsun. Evet, gidiyorum o zaman, hazır mıyız? 1, 2, 3, gidiyorum. <laughs> Güle güle. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.